Görüyorsun İbrahim, kurduğumuz hayallere yaklaştık adım adım. Savaşlardan, ölümlerden, baskınlardan sonra buradayız. Bu gece eriştik.
Gelecek daha büyük, daha muhteşem olacak hünkârım. Siz hayalini kurduğunuz İskender'den daha büyük bir imparator olacaksınız. Zamanımızın büyük İskender'i sizsiniz.
Bu hayale bir sen bir de ben inandık. Kader bize neler gösterecek? Daldın gittin yine yıldızlara Pargalı. Anlat bakalım neler söylüyorlar sana.
Vezir-i Azam Piri Mehmet Paşa huzura kabulünü arz eder sultanım.
Buyursun.
Kanun-ı kadim gereği mührü hümayunu size iade etmeye geldim hünkârım.
Sizi yine vezir-i azamım olarak görmek isterim Piri Paşa. Siz Yavuz Sultan Selim Han'a büyük bir başarı ve sadakatle hizmet etmiş bir paşasınız. Bu devlet size borçludur. Görevinize devamınızı arzu ederim.
Arzunuz benim için bir emirdir. Şükranlarımı kabul buyurun.
Bir husus daha var Piri Paşa. Şahinci başım Pargalı İbrahim'i tanırsın. Bundan böyle benim hasoda başımdır. Öyle biline.
Sen kal. Adın ne senin?
Ayşe hünkârım.
Çekilebilirsin. Korkuyorum baba. Kana bulanmaktan, zalim olmaktan korkuyorum. İktidarın, saltanatın gücü, gürültüsü ya vicdanımın sesini sağır ederse? Nefesini eksik etme üstümden. Yüzüme bakmaktan utandırma beni Allah'ım.
Ben Pargalı Rum balıkçı Manolis'le Venedikli Sofya'dan doğma, Parga'dan 10 yaşında devşirilen dönme İbrahim. Adım neydi? Hangi dilde ne anlama geliyordu? Unuttum. Unutmak özgürlük. Yoksa bırakmıyor kalbine adını aldığın dil, üzerinde yürümeyi öğrendiğin toprak. Hünkârım, ben istirahate çekildiniz, uyudunuz sandım.
Şu boğaz havasını içime çekmeden uyuyamadım. Senin bir sıkıntın mı var? Bir dileğin varsa söyle.
Ne dileğim olabilir ki hünkârım? Zat-ı şahaneniz bana öyle bir onur bahşettiniz ki bu gece. Layık olmak için
Lakin benim senden bir isteğim var.
emriniz başım üstüne.
Senin de bir aile kurma vaktin geldi. Hatta geçiyor.
Benim bir ailem var.
Nasıl var? Benden habersiz aile mi kurdun?
Siz bana kardeşimsin demiştiniz. Yoksa artık değil miyim?
Bir kardeş seçme şansım olsa seni seçerdim.
Ben İbrahim. Parga'dan 10 yaşında devşirilen dönme İbrahim. Dönmek nasıl bir şeydir? İnsan nereye döner? Döndüğü yer neresidir? Geriye dönmek var mıdır? Mümkün müdür? Yoksa kader sadece ileriyi mi gösterir? Geldiğin döndüğün yer orada mıdır? Bekler mi? Baksan görür müsün? Kalbin dönerken pusulan mıdır? Geçtiğin yerleri unutmadan aynı yerlerden geçerek yine evin yolunu bulabilir misin? Yoksa döndüm, değiştim, geldiğin dediğin her yerde ve dilde ve de dinde hala dönme misindir? Dönmek kabiliyet değil, zaruret midir İbrahim?
Önce valideme uğrayalım, bir hayır duasını alalım.